Hayırlı akşamlar diliyorum başkanım. Ben minik minik birkaç tane sorum olacak. Birinci sorum, mini kızınız bir daha bu yaşta olmayacak. Zaman ayırabiliyor musunuz? İkinci sorum, Zeytinburnu'nda güzel bilgi evlerimiz var. Daha önce dört tane belediye başkanımız var. Ahde vefa açısından onların isimlerini başına getiremez miyiz? Üçüncüsü de Zeytinburnu halkı olarak sürekli biz sizlerden bir şeyler istiyoruz. Sizin halktan istek hakkınız olsa üç tane ne istersiniz? Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İşte bana park sorunundan bahsetmiştin, onu söyleme.
Hangisi efendim?
Otopark.
Onu Fatih Bey'le çözdüm. O meşgul etmeye gerek yok.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey'e.
Hüseyin Bey güzel bir gazeteci arkadaşımız tabii. Yeşiltepe sakini olarak topu kaldırdı diye. Önce son sorusunu cevaplayayım, orası tahrik ediyor beni çünkü. Dedi ki hep biz sizden bir şey istiyoruz, siz bizden ne istiyorsunuz? Çok kolay, hemen üç maddeyle sınırlandırayım. Birincisi, bizim Zeytinburnu olarak İstanbul'un en temiz ilçesi olmak gibi bir hayalimiz var. 500'e yakın mesai arkadaşımız, amirleri, yöneticileri, müdürü, başkan yardımcısı her gün bunun için gayret gösteriyor. Ama burada hemşehrilerimizin desteği şart. Nedir o? Asıl olan kirletmemek olmalıdır. Bütün hemşehrilerimden ricam şudur. Lütfen sokağınızı, caddenizi, parkınızı evinizin içi gibi değerlendirin. Orası da bizim evimize dahil. Zeytinburnu hepimizin ortak evi. Hepimizin ortak evi. Dolayısıyla bütün hemşehrilerimden ricam sokağa çöp atmamaları, zamansız çöp çıkarmamaları olur. Böyle yek vücut olursak şimdi de Zeytinburnu İstanbul'un en temiz ilçesi ama o zaman biz bu kadar da kaynak harcamak zorunda kalmadan daha temiz bir ilçe olabiliriz. Bu biraz da bisiklete binmek gibidir. Pedalı çevirmezseniz düşersiniz. Biz her gün, her hafta temizlik meselesi bizim gündemimizde. Hemşehrilerimden birinci ricam budur. İkinci ricam başka toplantılarda gündeme geldi. Kaldırım işgalleriyle boğuşuyoruz. Kaldırım işgalleriyle uğraşıyoruz. Ben bir esnaf çocuğuyum. Kendim 17 yaşına kadar bir marketin, aklınıza gelen her şeyin satıldığı, taşrada öyledir biliyorsunuz, her şeyin satıldığı bir marketin ortaklarından birinin evladıydım. Yani market bize aitti. Ben de her gün malları dışarı çıkarıyordum.
Her gün mallar, her gün dışarı, tekrar içeri. Sonra iş değişti. Orada da bir şey cam falan yaptılar da taşıma işi bitti. Şöyle bir duygu olur. Yani bu mal dışarıdan görünmezse satılmayabilir gibi bir bu batıl inanç değerli hemşehrilerim. Kaldırımlar yayaların, yollar araçların, sadece engelli, yaşlı, hamile, bebek arabası değil. Hep normal insanların da rahatlıkla yürüyebileceği şekilde kaldırımları açık tutmamız gerekir. Hemşehrilerimizden ikinci ricamız, lütfen özellikle esnaf kardeşlerimizden kaldırımları işgal etmeyelim. Yükleme boşaltmada acele edelim. Ben bunun için hemen her toplantıda gündeme geldiği için söylüyorum. Bu aynı zamanda değerli hemşehrilerim kul hakkıdır. Şehirde birlikte yaşıyoruz. Hepimiz özellikle Zeytinburnu'nda 5 yılı aşkın yaşayan herkes şunu söylüyor. Eski yaşayanlar zaten biliyor. Zeytinburnu dışına çıkınca ruhum sıkılıyor. Zeytinburnu'na girince tamam, buranın çok güzel havası var. Ben de biliyorum, dışarıda ruhum sıkılır. Ama burayı daha güzel hale getirebilir. Bunun için bütün 300 bin Zeytinburnu'nun bu anlayış içinde olmasını çok istiyorum. Bu toplantılar aynı zamanda bunun için bir hasbihal işidir. Yoksa biz başka türlü de bu işleri çözeriz ama geliyoruz, dertleşiyoruz. Üçüncüsü de biraz önce söyledim. Evlerimizi depreme dayanıklı hale getirmek konusunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarihinin en büyük teşviğini veriyor. Tarihinin en büyük teşviğini veriyor. Çünkü geçtiğimiz 2023 yılında büyük bir felaket yaşadık. Devlete çok pahalıya mal oldu. Canlarımız öldü. Bir kısmı dışarıda kaldı. Biz kendimiz orada Nurdağ'ında büyük işler yaptık. Yeniden aynı şeyi İstanbul'da yaşamamak için büyük teşvikler verdik. Bunu değerlendirelim. Lütfen komşunuzdan, müteahhitlerden, devletten gelen tekliflerin en makulünü anlaşalım, uzlaşalım. Zeytinburnumuz çok güzel, çok değerli bir yer. Bu değeri daha da geleceğe taşıyalım. Bunun için bütün hemşehrilerimizden hassasiyet, duyarlılık, bir kanaatkarlık talep ediyorum. Üçüncü isteğim de bu. Soru için tekrar Hüseyin Bey'e teşekkür ediyorum. Başa döndük. Hüseyin Bey madem söyledi, benim Zeytinburnumuza tekrar dönüşümüzün bereketi olarak Allah bütün çocuklarımızın bahtını güzel eylesin. 2020 doğumlu bir kızım var. Doğrusu şöyle bir mesele.
Kızıma ne kadar vakit ayırırsam bana o kadar pas veriyor. Pas, yani vakit ayıramadığımda küsüyor. Diyalog kopuyor. <laughs> Tuhaf bir durum ama bakalım ne olacak.
Başkanım, Ali Müfit Kurtuna Büyükşehir Belediye Başkanı deprem olmuştu. Kızı demişti ki baba keşke ben de deprem bana gelirdi. Yani bunu aksatmamak lazım.
Elimden geleni yapıyorum hakikaten. Hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bir diğer soru da Zeytinburnu'ndaki bilgi evlerine eski belediye, önceki dönem belediye başkanlarımızın adı verilebilir mi? Bu bizim biliyorsunuz benim önceki belediye başkanımız, önceki dönem belediye başkanımız Murat Bey'le 15 yıl mesai arkadaşlığımız var. Bilgi evlerinin de kurucusuyum. Genel olarak önceki yönetimin de önemli bir parçasıydım. Zeytinburnu'nda Murat Bey'le birlikte bir hayal kurduk. Şimdi o hayali adım adım gerçekleştiriyoruz. O zaman bizim aldığımız bir karar vardı. Zeytinburnumuzun daha çok tanınmasına, bilinmesine ihtiyaç var. Semtlerimizin öne çıkması lazım diye bilgi evlerimizin tamamına mahalle adlarını verdik. Farkındaysanız bizim yeni yaptığımız hiçbir yer bir düşünce adamı, fikir adamı, şair, yazar, devlet adamının adını taşımaz. Geçen gün arkadaşlar bir liste çıkarttılar. Adında Zeytinburnu olan ona yakın efendim mekanımız var, kurum ve kuruluşumuz var. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi, Zeytinburnu İzci Evi, Zeytinburnu Buz Adası vesaire. 10, böyle 10 kadar. Neden? Zeytinburnu öne çıksın, Zeytinburnu bilinsin, Zeytinburnu aidiyeti gelişsin diye. Dolayısıyla biraz böyle gitmeye kararlıyız. İkinci husus, bizden önce bunu 99'dan bu tarafa için söylüyorum. Bazı sembol isimler verilmiş. Şimdi isim açıp tartışma açmak istemem. Onlara da dokunmadık biz hiçbirisine. O da bir tarihsel süreç çünkü. Değeri var. Dolayısıyla bu tartışmaların tamamen dışında semt adını güçlendirelim, geliştirelim istiyoruz.
Semt olur, semtin başında Merkez Efendi Hasan Yılmaz Bilgi Evi. Yine semt olsun. Ben şöyle şahsen...
Çok teşekkür ederim Hüseyin Bey sorular için. Hakikaten gazeteci mahalle sakini arasında bir şey oldu. Güzel, güzel oldu.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.